İki, bir.
Bilim bizde toplanır, bizden yayılır ilkesiyle bin dokuz yüz doksan üç yılında kuruldu ve otuz yılda on binlerce mezun verdi. Başkent Üniversitesi'nde mezuniyet heyecanı başladı.
Mustafa Kemal'lere selam olsun, selam olsun, selam olsun.
Bilimle donatılan mezunlar yeni hayatlarına ilk adımlarını atmak için amfitiyatroda bir araya geldi. Törene Profesör Doktor Mehmet Haberal, milletvekilleri, Mütevelli Heyet Başkanı Şakir Kaleli, heyet üyeleri, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Giresun Valisi Enver Ünlü, eski başbakan yardımcıları, eski siyasiler, yüksek yargı mensupları, iş insanları, akademisyenler ve mezunların aileleri katıldı. Mezunlar adına kürsüye çıkan isim Hukuk Fakültesinden İrem Su Şancı oldu.
Eğitimin başarının anahtarı olduğu söylenir. Bence soran, soruşturan, irdeleyen, etik ve ahlaki düşünmeye iten eğitim, karanlığı aydınlatacak mumdur. Umutsuzluğun kapılarını açacak anahtardır. Ve bu Başkent Üniversitesi'nde verilen eğitimin ta kendisidir. Bir kadın ve bir hukukçu olarak en büyük minnet ve teşekkürüm Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'edir. Durmadan, yorulmadan özgürlük için, demokrasi için, eşitlik için çalışarak bir ömür geçirmiş bir liderin çocuklarıyız biz. Bundan sonra da yolumuz onun gösterdiği yol olacaktır. Bize bu üniversitede eğitim alma imkanı sağlayan Profesör Doktor Sayın Mehmet Haberal başta olmak üzere sayın rektörlerimize ve tüm hocalarıma minnetlerimi sunuyorum.
Daha sonra Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu konuştu. Mezunlara başarılar diledi.
Hayatta her şey hayal ederek başlar. Başlangıçta imkansız gözüken ancak sonradan gerçekleşen tüm hayaller özünde niyet, kararlılık ve irade barındırır. Başkent Üniversitesi motivasyonunu ülke ve insanlık sevgisinden alan bir niyetin, kararlılığın ve iradenin sonucudur. Umudumuz ve geleceğimizin mimarı yeni mezunlarımız. Yaptığınız çalışmaların, verdiğiniz emeklerin karşılığını almak ve mezuniyetinizi coşkuyla kutlamak için burada bulunuyorsunuz.
Sizler rekabet gücü, özgüveni, bilgi düzeyi yüksek, aydın ve yurtsever bireyler olarak ülkemize katkı yapmaya devam edeceksiniz. Gelecekte alacağınız uluslararası başarılar ve ödüller, kuracağınız, yöneteceğiniz şirketler, yaratacağınız istihdamlar, gerçekleştireceğiniz yüksek teknolojik ürünlerle bizlerin ve ülkemizin gurur kaynağı olacaksınız. Birazdan alacağınız diplomalarınız sadece mezuniyetinizin belgesi olmayacak, bir kalitenin de sertifikası olacak. Başkent Üniversitesi adı yurt içinde ve yurt dışında tanınan, beğenilen bir marka olmuştur artık. Diplomalarınızın değerini ileride daha iyi anlayacak, Başkent Üniversiteli olmanın bir ayrıcalık olduğunu görecek ve üniversitenizde bir ömür boyu gurur duyacaksınız.
Ardından Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş tebrik etti mezunları.
Sizleri yetiştiren hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Önce yine ailelerinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri bu üniversiteye gönderdikleri için. Çünkü Ankara üniversite olarak oldukça şanslı, çok kaliteli üniversitelerimiz var. Bu üniversitelerin içerisinde en önemlilerinden birisi de Başkent Üniversitesi. Ve sizler Başkent Üniversitesi'nden mezun olmanın farkını da hayata atıldığınız zaman mutlaka anlayacaksınız. Ve sevgili gençler, sizleri de ayrıca tebrik ediyorum. Başardınız ve bugün diplomalarınızı alıyorsunuz, yarın hayata atılacaksınız. Ve bir kısmınız adalet dağıtacak, bir kısmınız kendi arkadaşlarının önünde adaleti ve hakkı savunacak. Bunları yaparken anayasadan, öğretmenlerin size verdiği hukuk nosyonundan, hukuk bilgisinden ayrılmadan ve tamamen hür olarak hiç kimseye bağlı kalmadan, hiç kimsenin emri olmadan tamamen kendi vicdanınızla karar vereceksiniz. İkinci yüzyıla giderken inşallah Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği bu güzel ülkeyi, vatanımızı en iyi şekilde savunacağınızı ve en iyi kararları alacağınızdan şüphem yok. Hayatta başarılar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Son söz Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. Genç mezunlara önemli mesajları vardı.
Bu kürsüden her zaman bütün konuşmalarımda şunu söylerim. Ne mutlu ki ülkemiz var. Bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman rahmetle, şükranla anmak hepimizin birinci görevidir. Eğer bugün bu gurur tablosunu yaşıyor isek, onların hayatları pahasına kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sayesinde bunları yaşıyoruz. Eğer onlar hayatları pahasına bu ülkeyi kurmamış olsalar, bugün burada yoktuk ve bu gurur tablosu da olmayacaktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak bizim birinci görevimiz bu ülkeye sahip çıkmak, onun yücelip yükselmesine katkı sağlamaktır.
İşte Başkent Üniversitesi onun için var. Başkent Üniversitesi bunun için kuruldu. Başkent Üniversitesi ülkemize hizmet için kuruldu. Başkent Üniversitesi ülkemize eserler katmak için kuruldu. Eser mi? İşte eser burada, görüyorsunuz eserleri. Ülkelerin üç tane omurgası var. Birisi sağlık, diğeri eğitim, üçüncüsü de adalettir. Tabii adalet Yüce Allah'ın emridir. Uygulaması nasıl yapılıyor onu milletimizin takdirine bırakıyoruz, sizlerin takdirine bırakıyoruz. Ha, eğitim ve sağlık işte bu kurum onun için var. Bilelim ki insanlarımızı artık başka ülkelere muhtaç etmiyoruz. Eğitim ve sağlıkta dünyanın neresinde en üst düzeyde ne yapılıyorsa ülkemizde ve Başkent Üniversitesi'nde de bunlar yapılıyor. Ve bilelim ki Başkent Üniversitesi aynı zamanda kalite için var. Daha dünyada kalitenin kası konuşulurken bin dokuz yüz doksan dörtte Toplam Kalite Yönetim Merkezi kuran kurumdur Başkent Üniversitesi. Hedefini kalite. Ülkemiz zaman zaman problemler yaşıyor, zaman zaman sıkıntılar yaşıyor. Covid'den sonra altı Şubat depremi ülkemiz için gerçekten çok önemli bir e, zarardı diyeceğim. Çünkü şimdi resmi kaynaklara göre elli bin civarında insanımız hayatını kaybetti. Şimdi şunu bilelim. Bir insanın hayatına, bir hastamın hayatına bir dakika daha fazla uzatmak için tıbbın bütün imkanlarını seferber ediyoruz. Şimdi düşünün, elli bin insan, sayı çok rakam. Ben o aramızdan ayrılanları rahmetle, şükranla anıyorum. Ailelerine de başsağlığı diliyorum. Ve gerçekten Başkent Üniversitesi olarak biz bir ay boyunca seferberlik ilan ettik. Ve o bölgelere katkı sağlamak için. Tabii bu arada öğrencileri de biz yine e, gerek kolejlerimizde gerekse üniversitemizde aldık, onlara katkı sağladık, yardım ettik. Tabii değerli konuklar, insanların bulunduğu toplumlarda daima problem vardır. Biz bilelim ki bu problemleri biz çözeceğiz. Başkaları gelip de bizim problemlerimizi çözmeyecek. Bunu iyi bilelim. Onun için birbirimize inanmak, birbirimize güvenmek durumundayız. Ve biz bütün problemleri çözecek güçte bir ülkeyiz. Bilelim ki bu ülkede yapılamayacak çok az iş var. Yapılabilecek değil. Ve yine bilelim ki Başkent Üniversitesi'nde yapılamayacak, çözülemeyecek çok az problem olabilir. Ne gerekirse biz bunları yapacak güçteyiz ve o düzeydeyiz. Bugün önemli olan şey, hukuk fakültesinden öğrencilerimizi mezun ediyoruz. Şimdi ben diyorum ki suçu olan mutlaka cezasını çekmeli. Ama suçsuz insanlar da demir kapılar arkasında tutulmamalı. Şimdi işin gerçeği budur. Suçu mu var? Mutlaka cezası yapılmalı ki suçsuz insanlar sokakta elini kolunu sallayarak dolaşabilsin. Değerli konuklar, gerçekten Başkent Üniversitesi olarak bizim hedefimiz, söylediğim gibi, ülkemize hizmet etmek, ülkemize eserler kazandırmaktır. Ve e, hakikaten bu e, üniversitenin e, bugünlere gelişinde katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Aramızdan ayrılan başta mütevelli heyetimiz Mithat Çoruh olmak üzere öğretim üyesi arkadaşlarımı ve öğrencilerimi rahmetle, şükranla anıyorum. Bu genç ülkemizde gerçekten adaletin dağılmasında önemli katkısı olacak bu gençlerimizi kutluyor. Yolunuz açık olsun diyorum. Öğretim üyelerimizi tebrik ediyorum. Velilerimize de çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Konuşmaların ardından Kanal B Haber Müdürü Metin Kayıhan, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesini seslendirdi.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Dereceye giren öğrencilere diploma ve plaketleri verildi. Ardından tüm mezunlar diplomalarını öğretim üyelerinin elinden aldı.
Yasin Göktürk Çınar. Üç, iki, bir.
Ve beklenen an geldi. Mezunlar kep atarak yeni başlangıçlara merhaba dedi.
Ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Başkent Üniversitesi aynı zamanda otuz yılda bilim üreten, birçok ilkin altına imza atan, tüm üniversitelere öğretim üyesi yetiştiren uluslararası bir marka oldu. Başkent Üniversitesi Enstitüleri ve yüksek lisans öğrencileri için de mezuniyet töreni düzenlendi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, İYİ Parti Yozgat Milletvekili Lütfullah Kayalar, Mütevelli Heyet Başkanı Şakir Kaleli, eski bakanlar, akademik kadro ve mezunların aileleri katıldı. Mezunlar adına Sağlık Bilimleri Enstitüsü Tıbbi Biyoloji Doktora mezunu Doktor Tanju Tütüncü konuştu.
Bu güzel ortamda doktora yapmak şansı elde etmek gerçekten bir mutluluk. Bu dönem içinde özellikle hastalara yaklaşım, doku ve hücrelere yaklaşımında ciddi bir olgunlaşma süreci yaşadığımı hissediyorum. Bizlere bu güzel eğitim ortamını bilimsel desteği sunan Başkent Üniversitesi'ne, daha önce Hacettepe Üniversitesi'nde birlikte çalışma mutluluğunu yaşadığım Başkent Üniversitesi kurucusu değerli hocam Profesör Mehmet Haberal'a eğitime verdikleri özen, çaba ve destek için teşekkürlerimi borç bilirim.
Enstitüler adına ise Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Belgin Ataç kürsüdeydi.
Sizler bundan sonraki yolculuğunuza araştırmalarını evrensel etik kurallar çerçevesinde gerçekleştiren Başkent Üniversitesi'nin saygın akademik kadrosu tarafından tasarlanmış, sorgulamayı öğreten, uygulamaya dönük, araştırma odaklı ve bilimsel gelişmelere bağlı olarak yenilenen dinamik bir lisansüstü eğitim programı ile hazırlandınız. Parçası olduğunuz Başkent Üniversitesi kültürü sayesinde çözüm odaklı, akılcı, hoşgörülü, yaratıcı bakış açısı ile farkınızı hissedecek ve hissettireceksiniz.
İYİ Parti Yozgat Milletvekili Lütfullah Kayalar da mezunlara başarı diledi.
Törenler gerçekten çok anlamlı. Ben Başkent Üniversitesi'nin kuruluşunu bilen ve kuruluştan sonraki bugüne kadar geldiği bu dünyaya örnek olacak olan ülkemiz dışında ki gelişmesini çok yakından takip eden, gören ve yaşayan birisiyim. Bugün de burada olmamın nedeni aslında budur. Ülkemizde de dünyada da eğitim ve sağlık en önemli alanlar olarak her zaman ifade edilir. Ne mutlu ki Sayın Hocamız, Sayın Mehmet Haberal, eğitim ve sağlığı üniversite çatısı altında birleştirerek bugün ülkemizde insanlarımıza hizmet eden, gençlerimize yeni dünyada Türkiye'nin daha güçlü olabilmesi için eğitim veren ve ülke dışından da gelenlere gene dünya ile ilgili tekrar dönecekleri veya döndükleri ülkelerde dünyanın gelişimine katkıda bulunacak olan güzel hizmetleri yapabiliyor, yaptı ve yapmakta kendisine nasip oldu. Hocamıza tekrar bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sevgi, saygılarımı sunuyorum. Allah uzun ömürler versin ve bu başarılar durmadan zaten devam edecektir. Ona olan inanç, inancımız da tamdır. Ülkemiz emin ellerde. Yüce Atatürk'ün ifade ettiği ve ülkemizi gençlere emanet etmesinin de aslında ne kadar anlamlı olduğu ve ne kadar önemli olduğu da buradan anlaşılıyor. Üniversitemizin büyümesinin, bu başarılarının ülkemizde ve dünyada da daha da artarak devam etmesini de temenni ediyorum.
Ardından Profesör Doktor Mehmet Haberal çıktı kürsüye. Başkent Üniversitesi'nin sadece kendi bünyesine değil, tüm üniversitelere öğretim üyesi yetiştiren bir kuruluş olduğunu vurguladı.
Hacettepe her zaman söylerim. Şimdi bir dönüm noktasıdır. Nasıl ki bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimiz ben her zaman her şartta rahmetli şükranla anarım. Çünkü onlar bu ülkeyi kurmamış olsalar bugün burada yoktuk. Bu Türkiye Cumhuriyeti her vatandaşının birinci görevidir. Görevimiz ne? Görevimiz bu ülkemize sahip çıkmak. Onun yücelip yükselmesine katkı sağlamak. İşte Başkent Üniversitesi bunun için var. Bilelim ki Başkent Üniversitesi bugün çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerinden diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından mutfağına. Başkent Üniversitesi bu. Başka böyle bir modeli var mı dünyada? Kusura bakmayın, yok. Gösterin bana, deyin ki evet başka bir tane daha var, o da şu. En tepede gördüğünüz üniversite, gösterin deyin ki işte bu bu ama bu başkent. İşte başkent bu. Değerli milletimize, sizlere diyorum ki artık sizleri başka ülkelere muhtaç etmiyoruz. Tam tersine, tam tersine diğer ülkelerin insanlarını da biz burada eğitiyoruz, hastalarını biz tedavi ediyoruz. Şimdi bizim görevimiz sadece Başkent Üniversitesi'ne öğretim üyesi yetiştirmek değildir. Tabii biz yetiştiriyoruz ama başkente mi aman hemen gel diyorlar. Sistemimiz bu. Diyorum ki bilesiniz ki Başkent Üniversitesi her zaman sizlerle beraber.
Doktora programı mezunları cübbelerini giyip diplomalarını aldı. Ardından da enstitü mezunlarına diplomaları verildi.
Moleküler
Tören keplerin atılmasıyla sona erdi. Profesör Doktor Mehmet Haberal mezunlarını alkışlayarak uğurladı. Gururu bakışlarına yansıdı.